Hamasetten başka bağırıp çağırmaktan başka ne yaptı? Geçen seçimleri hatırlayın. Sayın Erdoğan ne demişti? Eğer biz düşersek Gazze düşer dememiş miydi? Eğer ben bu seçimi kaybedersem Gazze düşer dememiş miydi? Seçimi kazandı ama Gazze düştü düşüyor. Hiçbir şey de yapmadı. Yapamıyor. İsrail'e ticaret tam gaz devam ediyor. Artarak devam ediyor. Güney Afrika Cumhuriyeti ta dünyanın öbür tarafından ne yaptı? Netanyahu hükümeti hakkında uluslararası ceza mahkemesine suç duyurusunda bulundu. Lahey Adalet Divanı'na dava açtı. Burada soykırımı var dedi. Elin Şililisi, Meksikalısı katıldı. Türkiye ne yaptı? Bizim hükümet ne yaptı? Pek çok ülke İsrail'e karşı ticaret hamburgası koydu. Elin Hollandalısı uçak parçaları satmayı yasakladı mahkeme kararıyla. Çünkü bu uçaklar soy kırımında kullanılıyor. Sivil halkı bombalıyor diye. Dünyanın öbür ucundaki Malezya, sadece ticareti kestiyle kalmadı. Kendi limanlarının İsrail'le ticarette kullanılmasını yasakladı. Bırakın mal satmayı. İsrail'e mal götüren gemiler benim limanlarıma uğrayamaz dedi. Türkiye tam gaz ticareti devam ediyor. En ufak bir yaptırım yok bakın. En ufak bir yaptırım yok. Şu yandaş medya hiç takip ediyor musunuz bilmiyorum. Hükümete yakın gazeteleri son günlerde hiç okuyor musunuz? Tek kelime Gazze geçmiyor ya. Eğer sadece hükümetin sopayla ya da havuçla idare ettiği basını takip ederseniz o gazetelere bakarsanız binin sayfalara manşetlere Gazze diye bir şey yok. Çünkü biliyorlar etkisiz kaldıklarının farkındalar. Hadi gücün yetmiyor. Hiç olmazsa ticaretten vazgeç ya. Çok değiştiler çok. Paranın ucunu görünce akılları karışıyor. Paranın ucunu görünce zihinleri dağılıyor. İlke değer hiçbir şey kalmıyor. Gerçekten yazık oldu.